Tarkan'la geçtiğimiz günlerde bir sürtüşme söz konusu İsviçre konseri yüzünden. Bunu biraz açar mısınız, anlatır mısınız?
Açalım. Tarkan'ın menajeriyle ve plak şirketiyle yaklaşık bir aydır bir telefon görüşmesi yapıyoruz. Avrupa'da yılbaşına doğru bilhassa İsviçre'de iki konser vermeyi planlamıştık. Tarkan'dan talep gelmişti. Tarkan'ı düşünmüştük. Plakçısını aradım. Gamze Hanım'ın bu konuya ilgilendiğini söyledim. Gamze Hanım'la görüştük, buluştuk. Telefonla biraz irtibatlaştık. Alman markı üzerinden Tarkan'ın fiyatında bir anlaştık. Ben de İsviçre'ye gitmeye karar verdim. Gidip salonu tutup ilanlara girmemiz lazım bir an önce. Dedim ki sizin kontratınız, avansınız geldi. Buluşalım bir an önce kontratımızı yapalım. Sanatçıyı da stüdyoya çağıralım. Grubuyla birlikte bir grup resmi çektirelim. İlanlara gireceğim. Gamze Hanım'dan aldığım cevap çok şaşırtıcıydı. Beni hayal kırıklığına uğrattı. Dedi ki arkadaş biz konsere İsviçre'de Basel'de iki tane genç geldi. O konserleri onlara verdim ben. Paramı da aldım. Sana konser vermiyoruz, yapmıyoruz.
Tarkan ve menajerlerinin sözlerinde durmadıklarını, bu yüzden milyonlarca lira zarara uğradığını söyleyen Selahattin Aytek, sanatçıya bir hayli öfkeli.
Tüm Avrupa'ya yasak koydum. Tarkan Avrupa'da ücretli konser veremez. Bizim hayatımızda kimse oynayamaz. Biz sözümüz senettir. Telefonda bir şey söylediysek o yerine gelir. Hele dalga geçmesine asla müsaade etmeyiz.